Tabii aslında başlamadan önce şöyle bir kısa bir tur attım fuarda. Benden önceki konuşmacı arkadaşı da kısaca dinleme şansımız oldu. Tabii öncelikle şunu söylemek lazım. Bu tarz ortamlarda kalabalık gruplar maalesef olmuyor. Dolayısıyla hani konuşan veya sunum yapan kişinin de konsantrasyonu ve motivasyonu da önemli. O yüzden fuar yönetimine demiştim ki eğer kimse olmazsa çıkmamızın da bir anlamı olmaz. Çok bu ortamlarda bu şekilde bir konuşma trafiğini de yapmak da çok kolay değil. Şimdi tabii ki gelen arkadaşlarımıza bakıyoruz. Hepsi tanıdığımız, bildiğimiz sektörden. İşin içinde pazarlama var, işin içerisinde endüstriyel üretim var, işin içerisinde bayilik bile var. Her şey var şu anda. Tam bir mozaik var aslında. Bunun için kısaca bir hazırlık da yapmıştım. Ama şimdi görüyorum ki sektörün aslında katılımcı niteliği açısından bazı şeylere girmek çok da anlamlı olmayacak. Yani neyi konuşacaktık biz burada? Herhangi bir sunum yok zaten arka planda. Kısaca kendimden bahsedeyim. Sonra da aslında hazır bu kıymetli hazırım buradayken aslında sektör muhabbeti yapacağım şu anda. Formatı tamamen bu an itibariyle değiştirmiş oluyorum. Çoğu tanıyor ama yine de söyleyeceğim. Mustafa Karamemiş ben. Yaklaşık olarak bu endüstride, bu sektörde, Hakan abicim hoş geldin. Bu sektörde yaklaşık olarak 30. yılımızı tamamlamış, şu an 31. yılımıza girmiş bulunuyoruz. Bunun içerisinde hem endüstriyel anlamda üretimle alakalı geçmiş tecrübelerimiz var. Hem nihai ürün, yani sadece endüstriyeli konuşmamak lazım. Nihai ürünle alakalı da tecrübemiz var. Sektör, pazarlama, satış tecrübemiz var. Dediğim gibi Mustafa Karamemiş, Doğanlar Mobilya Grubu CEO'su. Bünyesinde 6 tane markası, Doğutaş, Kelebek, Kelebek Mutfak Banyo, Lova Yatak, e-ticarette Room Store, yine yurt dışı iştirak ve yatırımlarda Afrika'da, Senegal'de Biga Home markasının ki şu anda 25 satış noktasına ulaştı ve bu hacmini Afrika kıtasında çok bakir bir pazarda büyütmeye devam ediyoruz. Böyle bir yapının başında icracı olarak görev yapıyoruz.
Tabii sektör şeyi çok kıymetli dedik ve bu sektöre kronolojik biraz bakmak gerekir. Neden kronolojik diyorum? Çünkü 90'lı yıllara gittiğimizde Türkiye endüstrisinde, yani mobilya veya yatak endüstrisinde birçok şeyin üretilmediği ortamda nihai ürünü üretmeye çalışan ve küçük küçük de yapılarla markalaşmaya çalışan birçok yapı, bazılarının içerisinde biz de fiili olarak görev aldık. Kumaşın üretilmediği ortamda 90'lı yıllarda işte yeni yeni yurt dışından ithal ederek kumaşlar kullanarak ki kumaş uzmanı arkadaşlarımız da var. Onlara çok böyle şey yapmış olmayayım. İşte dokuma, jakarlı makinelerde üretilen dokuma kumaşlardan yatakların yapıldığı ve bu üretim de 90'lı yıllarda başlayan yeni tanışılmış bir düzen. Yine geçiyorum yatak materyallerinde süngere. İşte bir mercan sünger vardı. Yine süngerci arkadaşlarımız iyi bilir. İsviçre çakısı gibiydi. Yani sandalyede de kullanılırdı, yatakta da kullanılırdı, yumuşak mobilyada da kullanılırdı. Her yerde kullanılan, üzerine de bir kılıf geçirip yatağa dönüşen bir dünya. Ve bakıyorsunuz bu hikaye devam ettikçe aslında bu fuarın neden önemli olduğunu anlatacak hikayeye geliyoruz. Yıllarca bizler ve buradaki birçok arkadaşımız endüstriyel anlamda inovasyonu veya Ar-Ge'yi tetiklemek için, bazı şeyleri net olarak öğrenmek için biz Almanya'da yıllarca 90'lı yıllardan başlayan Interzum fuarlarına gidiyorduk. İple çekiyorduk. 2 yılda bir yapılıyordu. Bu da bir mesaj olabilir aslında bu fuar için. Belki bu fuarın da 2 yılda bir yapılması çok kıymetli olabilir. Ama bugün 3. yılı, bu 3 yıl içerisinde her yıl yapılması belki fuarın niteliği açısından ve tanıtımı açısından kıymetli olabilir. Ama bundan sonrası için belki de 2 yılda bir yapılması daha kıymetli olacaktır. Interzum dedim. Interzum'a 90'lı yıllarda iple çekiyordu. 2 yılda bir gidelim, bakalım orada işte kumaş seçelim, onu seçelim, bunu seçelim. O günden bugüne geldiğimiz dünyada şu anda İBİA'nın ne kadar önemli olduğunu buradan net bir şekilde ifade etmek lazım. O yüzden katılıma da destek vermek lazım, ziyarete de destek vermek lazım. Ve buradaki o gelişen ham madde, sünger, elyaf, yay konstrüksiyon sistemleri ve diğer ham maddeler, bunlarla ilgili gelişimi markaların yapmış olduğu Ar-Ge ve inovatif yaklaşımlarla buradaki inovatif yaklaşımları aslında güzel bir meç etme, karşılıklı bir etkileşim ve bu ekosisteme hizmet edecek bu fuarın niteliğini artırmaya yönelik herkesin destek vermesi gerekiyor. Markalaşma dünyasında çok önemli hikayeleri bundan 30 yıl önce yazmışlar. 30 yıl gerideyiz. Bunu net olarak söyleyebilirim ve bunu da 30 yıllık tecrübeyle söylüyorum.
Orta Doğu ve Afrika tarafına geçtiğimizde de ki biz orada iş de yapıyoruz. Orası da bizden 30 yıl geride. Yani böyle bir kombinasyon var. Burada mesafeleri kapatmak için yine fuarın önemine geliyoruz. Yani fuar bu yüzden önemli. Fuar bu yüzden önemli ve uluslararası yabancı çekmek için uluslararası ajandaya girmesi de çok kıymetli. Yani tarih net, zamanı net ve uluslararası ajandada herkes de kayıtlı. Şu anda daha çok baktığımız zaman fuara, 3 yıllık ben şeye de baktım, hikayesine de baktım. Katılımcı ve ziyaretçi sayısı daha çok yerel. Yani bir yerel fuar statüsü var. Bunu global fuar statüsüne çevirmek için yabancı hem katılımcı hem de ziyaretçiyi buraya çekmek lazım. Bunun için de tabii ki birçok pazarlama, çağrışım, tanıtım faaliyetleri yürütmek lazım. Biz zaten sadece bu fuar endüstriyel bir ihtisas fuarı. İhtisas fuarları endüstriyi besleyen en önemli argüman. Bununla eşlenik olarak bizim bir de mobilya fuarımız var. Ama Türkiye'de ki bunu yıllardır tartışıyoruz, sektörde de tartışıyoruz, STK'lar nezdinde de tartışıyoruz, orada da üyeliklerimiz var. Bunca yıl geçmesine rağmen Türkiye'de bu kadar üretici kalitesi, ustalık, zanaatkarlık, endüstriyel otomasyona uyum ve pazara adaptasyonda fleksibilite. Bunların hepsi olmasına rağmen maalesef fuar kalitemizi bir tık yukarıya taşıyamadık. Taşımak için birçok girişim yapıldı. Hatta STK'lar bu konuda çok uğraşıyor ama maalesef burada fuar kalitesini başaramadık. Bunu başaran ülkelerde gelişimin ne kadar hızlı olduğunu ve bizim de orayı takip etmek için akın akın oralara gittiğimizi zaten hepimiz biliyoruz. İşte mobilya deyince Milano, Amerika'da High Point, Almanya'da Köln Messe, işte Çin'de Guangzhou, işte Moskova'da Möbel Expo gibi birçok fuarlar aslında uluslararası ajandaya girmiş ama son yıllarda özellikle pandemiden sonra birçok şeyin farklı olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü Almanya'da şu anda son 2 yılda fuar tamamen bitmiş durumda. Katılımcı olarak da ziyaretçi olarak da. Bunu hani birebir katılıp ve gözlemlediğimiz için söylüyorum. Hakikaten Köln Messe tamamen vasfını yitirir bir pozisyona gelmiş. Henüz Interzum bu kadar bir zararı, erozyonu görmedi ama muhtemelen zaman içerisinde o da görecek.
Ve biz burada yapacağımız aslında inovasyonla birçok şeyi değiştirebiliriz. Bizim aslında benim konu başlığım bugün hani uyku dünyasını birlikte şekillendirelim. Ama şimdi burada aramızda o kadar uzman arkadaşlar var ki ip uzmanı burada, satış uzmanı burada, sünger uzmanı burada, yatak kumaş uzmanları burada. Şimdi bu uzmanlar içerisinde ben şu anda desem ki hadi birlikte bir uyku dünyasını şekillendirelim, biraz şey olur, komik kaçabilir yani. O yüzden geçmişte yapılan bazı hatalara vurgu yapmak istiyorum. Geçmişte hep şunu yaptık. Dedik ki öyle bir yatak yapalım ki ergonomiye hitap etsin, vücut anatomisine hitap etsin, işte terletmesin, ne bileyim enerjisini alsın, onu yapsın, bunu yapsın. Yayını koyduk, işte yay teknolojisi kullandık, sünger, jel kullandık, visko kullandık, elyafta özel malzeme koyduk, kumaşta aplelerle destekledik. Şimdi geçiyorum madalyonun öbür tarafına. Evet, bunları yaptık ama bunu biz biliyoruz. Bir de bunun satış tarafı var. Satan kişi bunu nasıl anlatacak müşteriye? Anlatamaz. O yüzden tüm teknolojileri bir yatakta toplamak değil, aslında yatağın bir takım araştırmalar neticesinde, yani Türk tipi insan modeli nasıl bir uyku hikayesine sahip? Geç yatar, hatta yatmadan önce iş yemekleri falan ağır bir yemek ve şey yüküyle yatar. Kilo dengesini malum bende de olduğu gibi çok koruyamaz tempodan, ondan bundan dolayı. Ve bu uyku dünyasında bu ne yapar? Yani sabaha kadar yatakta kaç kere döner? Kaç kere hareket eder? Kılcallara yayın basıncı ne kadar olur? Bunu absorbe edecek materyaller nasıl kullanılır? Hepsini hesaplayıp kitaplayıp buna göre aslında yatak metodolojisini geliştirmek lazım. Bunun için şu an fuara baktığımızda her şey var. Sadece yapmak değil, bir de bunun satanını düşünmek lazım. Satan bunu nasıl anlatacak? Düşünün bir müşteri olduğunuzu ve yatak mağazasına girdiğinizi ve yatak alacağınızı düşünün. Ve çok bir şey de bilmiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben işte 80 kiloyum, çok geç yatarım, işte çok yoğun çalışırım, stresli ortamım var. Şimdi satıcıyı da düşünmek lazım. Satıcı yatağın anlatımını nasıl yapacak? O kadar nitelikli teknik bilgiye sahip mi? Bunu karşı tarafa geçirebilecek mi? Yapamayacak. Yani böyle bir dünya yok. Hiçbir müşteri mağazada yatakla ilgili bu kadar hikayeyi dinlemez. Sadece nokta atışı doğru algoritmayı koyarak nokta atışı satışı gerçekleştirecek tek hikayeyi yazmak her zaman için satış için başarıdır. Çünkü hep söyleriz, üretmek çok kolay aslında dünyamızda. Mesele satmada. Ve bunun için içeride yazdığınız inovatif hikayelerde. Çünkü gerçekten çok inanılmaz güçlü markalarımız var endüstriyel dünyada. Hatta alanında bir numara olmuş, dünyada bir numara olmuş. Çoğunu biliyoruz, işte Boytex var yatak kumaşında, işte dünyada satılan 10 yataktan bir tanesinin kumaşını veriyor. İşte Form Sünger şirketi var, Aydın Örme var, bir sürü sayabileceğimiz şu anda irili ufaklı ve alanında gerçekten ciddi üretim ve yatırım hikayeleri yazmış markalarımız var. Hepsi birbirinden kıymetli. Ayrıca bunu destekleyen makine üreticilerimiz var. Yine dönüyorum kronolojiye, 90'lı yıllara. Yine hep beraber makine satan fuarlara giderdik. Makine fuarlarına işte yatağı üreteni, kaputonesini dokuyanı veya ambalaj operasyonlarını yapan makinalara bakardık ve bunları satın almalar yapıyorduk. Bunu bugüne geldiğimizde hemen sol tarafımızda bakın, yatak endüstrisiyle alakalı veya buna bağlı üretimlerle alakalı çok güzel, çok kaliteli makineler üreten firmalarımız var artık. Ve burada makina kalitesini de gerçekten top seviyeye taşıdılar. Sadece ülke içerisinde taşımakla kalmayıp yurt dışındaki bütün hani dünya genelinde yatak üretimiyle alakalı birçok şeye hizmet eder hale geldiler ve ihracatla katma değer üretir hale geldiler. Ve buradan da geleceğim ihracata. Bu kadar hikayeye rağmen yine kronolojiye döndüm, 2000'li yıllara döndüm. 2000 yılında Türkiye'nin toplam mobilya ihracatı 200 milyon dolar civarında. İthalatı da 180 milyon dolar civarında. Ve sıralamada işte 30. sıralarda falan. Aradan geçen süreye bakıyoruz. 20 küsür yıl mobilya ihracatı, ha pardon, dönüyorum 2000'e yine. Burada yatak %1 bile değil. Daha hiçbir şey yok yani. 2024 yılına geldiğimizde mobilya ihracatı 6,5 milyar dolara çıkmış. Hadi buradan bazı mobilya harici kalemleri elediğimizde 5,5-6 milyar dolar bandında ihracat var. Ve bunun içinde yatak 242 milyon dolar.
Çok ciddi bir üretim kapasitesi var. Çok ciddi bir entegre üretim tesisleri var. Bunlara hizmet eden çok kaliteli makina firmalarımız var. Hemen zaten burada arkadaşlar. Hepsi nitelikli ama neden buradaki o kadar geçen sürede büyümeyi dünya sıralamasında 6. 7. sıralara kadar bu endüstride gelebiliyoruz da neden yatak ve yatakla alakalı ihracat kalemlerinde bu kadar güçlü olamıyoruz? Burada da işte işin hikayesi artık markalaşmaya dönüyor. Yani marka hikayeleri hepimizin bildiği gibi şu an Amerika'da Las Vegas Mattress Show'dan çıkıyor, geliyor dünyaya. Bu baskıyla biz markalaşma hikayelerini aslında nitelikli bir şekilde yazamıyoruz. Türkiye'deki birçok sektöre baktığımızda da gerçekten markalaşma hikayesini çok yazabildiğimiz söylenemez. Bunun için doğru hamleleri, doğru pazarları, bazen hatta hep söylerler ihracatla ilgili, ya çoklu pazar stratejisi sergileyin. Yok, bu bazen tutmuyor. Yani çoğu zaman tutmuyor. Çoklu pazar stratejisi belki sizin ihracattaki dağılımınızı genişletiyor ama ihracat kalemlerinde baktığınız zaman sıralamaya yıllara serayet eden düzeyde bazı ülkeler pazar odaklanması yapıp %13'leri, %15'leri pazar payından alırken biz dünya sıralamasında tüm pazarlara bakıyoruz. Afrika'da 1.2, Amerika'da 0.9, Avrupa'da 1.4, orada 1, orada 0.7. Yani bir konsantrasyonla ilgili ciddi bir sorun var. Bu hem markalaşma hikayesi hem de konsantrasyon meselesi. <clears throat> Bu kadar değer varken, bu kadar inovatif çalışmalar yapılıyorken, bu kadar fleksibilite, güçlü bir pazara adapte olma kabiliyetimiz varken, bunu çünkü gittiğimiz her yerde görüyoruz. Yakın zamanda Mısır'da büyük bir grupla görüşme yaparken şunu söyledi. Ben dedi buraya Alman firmasını çağırdım, gelmedi dedi. İtalyan firmasını çağırdım, gelmedi dedi. Belçika'da ve bir de Avusturya'da birkaç firmayla daha görüştük. Hiçbiri buraya gelmedi. Ama dedi siz bir telefonla geldiniz. Hani Orta Doğu kültüründe bizim fleksibilitemiz çok fazla. Cesaretimiz de çok fazla. Her yere gidebiliyoruz. Her bölgeye uyum sağlayabiliyoruz. Her bölgede ticaret yapma becerilerini koyabiliyoruz. Ama işte ivmelenmeyi olması gereken sürede, olması gereken kalitede maalesef yapamıyoruz. Bunun için yine dönüyorum fuara. Çünkü bununla bitireceğim.
Hepimiz şunu bir hayal etsek, bu fuar 2000'li yıllarda kurulmuş olsaydı Türkiye'de ve inovatif yaklaşımlarla, ürün ekosistemini geliştirmekle, buna hizmet eden makina ekosistemini geliştirmekle eğer 2024 yılına gelmiş olsaydık aslında ciddi markalaşma hikayeleri de yazmış, sektörü de çok geliştirmiş olurduk. O yüzden son cümlemde şu olsun, çok da hani herkesin fuar ortamı, misafirleri, geleni gideni vardır. Burada yapılması gereken bu fuarın önemini, devamlılığını ve fuarın kaliteli hale gelmesi için de gereken her şeyi yapmak lazım. Bu bazen hani maddiyat da gerektirebilir, bazen emek, efor da gerektirebilir. Bunun için firmaların bu dik duruşu sergileyeceğine ben hani yürekten inanıyorum. Bu konuda hiçbir soru işareti yok. Ve bunun da burayı değerli hale getireceğini düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Bizlere düşen ne varsa bunu da zaman içerisinde aklımızın erdiğince, gücümüzün yettiğince her zaman yapmaktan geri durmayız. Ama tabii başta söylediğime yine döneceğim. Fuar içerisinde bu tarz söyleşi ve organizasyonları belki de yapmamak lazım. Yani bunu daha çok nitelik oluşturmaksa bununla ilgili belki de sunumlarla birlikte video görselleriyle veya konuşma metinleriyle veya birebir konuşurken video alarak bazı şeyleri daha etkin bir dijital aktarımla ki artık dijital dünya o kadar hızlı gelişiyor ki bunun için hiçbir engel yok. Böyle yapmak belki daha kaliteli olur. Bunu da fuar yönetimine ayrıca zaten söyleyeceğim. Sizler de bunun sancısını çektiğiniz için söylüyorum. En azından oraya da tercüman olmuş oluruz. Tekrar ben hani dinlediğiniz, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah herkes için bereketli, hayırlı bir fuar olur. Devamı da katlanarak, büyüyerek gider. Sağ olun, var olun dinlediğiniz için.